Nef Stadyumu'ndan herkese iyi akşamlar. Galatasaray 2, Antalyaspor 1. Maç biteli neredeyse yarım saat olacak ama hala Galatasaray taraftarı tribünlerde. Bu bile coşkuyu özetliyor. Bugün Hatayspor maçının cezası 25 bine yakın bilet ve neredeyse eksiksiz bir koltuk devir teslimi. Öyle söyleyelim bu maç özelinde ve 47 bin taraftar. Zaten böyle bir ambiyans oldu mu çıkmanız çok zor. Haftalardır söylüyorum, Galatasaray akan oyunda bu statta gol yemiyor. Bugün yediği golde bir duran top golüydü. Maça başlayalım. Yani zor maç oldu, artık bu tarz hikayeler olacak. Yani seri şu an ligde 9 oldu. Totalde 12. Her geçen maç daha zor olacak. Haftaya Giresun'da maçı yerine takip edeceğim. Giresun'da zor bir maç Galatasaray'ı bekliyor. Bugün de ikinci yarının başlangıcında iyiydi Galatasaray. Golü buldu. Sonra bir iki atamadı. İcardi orada Rashica'ya bıraktı. Nihayetinde orada Antalyaspor'un bir duran top golü ki Soner'in de sol ayağıyla iyi kestiğini söyleyeyim o topu Luiz Adriano'ya ve o kurulan baskı, bu tesadüf olamaz bu sene, şimdi düşünmeye başlıyorum. Gaziantep bu statta kendi kalesine gol attı. Yine Konyaspor Dubois'un ortasında İcardi dokunamamıştı. Calvo'ydu sanırım ve şimdi bir kendi kalesine gol. Düşünsem 18-19 haftayı belki bir tane daha çıkartırım. Tesadüf değil. Galatasaray ciddi bir baskı oluşturuyor ki rakipleri hataya zorluyor. Bugün özelinde yani Galatasaray kötü oynamadı. Baskı yaptı ama sonuç alamadı. Bazı şeylerin hakkını teslim etmek gerek. NuriSahin çalışkan bir teknik adam. Dersine çalışmış. Galatasaray'ın ilk yarı biraz takım boyunu uzattı. Kanatlardan özellikle ön, sağ ve sola çık diyelim. Kerem ve Rashica'yı oyuna katmadı. Bir de bugün golde futbol şansı Sacha Boey'un yanında da yaptığı orta bir şekilde gol oldu ama genelde böyle pis topları Sacha Boey sezon geneli çok önüne alırdı. Mesela bir pozisyon var, topu alsa Güray ikinci sıradan atılacak. Böyle milimlik bir salise farkıyla orada Güray topa dokunduğu için doğal olarak oyun devam etti. Biraz futbol şansı da bu anlamda Sacha Boey'un yanında değil, yoksa onun bindirmeleri de gelirdi ama şunu da söyleyelim, yani kalede normalde Alperen oluyordu Antalyaspor'da. Bugün Alperen olsa maç ikinci yarıya kalmazdı, ilk yarıda biterdi. Baktım Helder sanırım Benfica'dan getirdikleri kaleci. Net şekilde iyi kaleci. Maçın ilk yarısı bir tane Abdülkerim'in kafası, bir tane Sacha Boey'un kafası, çok net kurtarışları var. Pozisyon pozisyon gidersek en net pozisyonu maçın başında Antalyaspor Larsson'da buldu ama ya televizyondan izlemediğim için belki öncesinde bir offside çıkabilirdi gol olsaydı. Bir Antalyaspor kontratağı diyelim. Sonrasında Mertens İcardi pozisyonu var. Çok güzel bir şut. Buna benzer bir şut.
Nonda'nın golünün olduğu maç Ümit Karan Fenerbahçe atmıştı 2008'de. Uzak direkten dönmüştü. Burada da İcardi çok klas vurdu ama çerçeveyi bulmadı diyelim. Sonrasındaki periyotta Emre Taşdemir'in bindirmelerini gördük. İşin hücum kısmında zaten top tekniği olan bir oyuncu Emre Taşdemir. Bu anlamda güzel destek veriyor ama takım savunmasını, yani o öndeki baskılarda Mertens'in sık sık uyarılarını da gördük. O anlamda hani çok disiplinli bir savunmaya iyi bir oyuncu diyemeyiz Emre ama hücumda destek verdi. En azından ortaları isabetliydi. Bir 3-4 tane top saydım ki bir tanesinde Kerem penaltı noktasından topuk yapsa İcardi ki ona yaptı Başakşehir'de. Sergio Oliveira o golü atardı ki maçın ikinci yarısında o penaltı VAR'dan dönen, orada da mesela topu bir şekilde öncesinde Icardi'ye bırakabilirdi. Bunları öğrenmesi gerek Kerem'in. Ama sonuçta o pozisyonlara girmesi değerli. Kanat değiştirdiğinde ilk golün ortasını yapması değerli diyelim. Rashica'yı beğenmedim yani şu anlamda işin bitirici kısmı sıkıntılı. Mesela bugün maçı 1-0 iken 2-0 yapabilirdi o pozisyonda. Yine kötü bir şut attı. Icardi'ye gelirsek uzak ara bu ligin çok çok üstünde olan bir oyuncu. Hep söylüyorum, işin İtalya, Serie A, Fransa orada golcüdür ama burada komple 9 numara bir forvet, her şeyi yapıyor. Bu ligin üzeri bir oyuncu. Yani tekrarlayayım, ilk yarı özelinde NuriSahin tebrik ediyorum. Antalyaspor'u iyi hazırlamış, önlemler almış. Bu iş böyle artık. Galatasaray en fazla önlem alınan takım olacak. Üstüne ikinci yarı gol yedikten sonra da çok iyi bir duran top kullandılar orada. LuizAdriano vurdu ama Galatasaray'ın hemen gol atması değerli. Oliveira'nın oraya o koşuyu yapması. Yani mesela işte Belhanda Oliveira farkıdır. Kadıköy'de gördük Oliveira'nın o attığı golü Belhanda hiçbir zaman kolay kolay atamazdı ki zaten büyük maç golü yok. Bugün de orada o baksa koşuyu yapıyor. Vuruyor orada artık hani Antalyaspor'un sağ bekine çarpıp oluyor ama olsun, hani bu tarz gollere ben çok şans demem. Bir şekilde deneyip atıyorsunuz. İkinci yarı oyuna giren isimler etkisizdi. Yunus'u beğenmedim, onu söyleyeyim çok net şekilde. Torreira ekstra mücadele etti. Doğal olarak ikinci yarı biraz düştü. Okan Hoca sanki bir 75'lere kadar bekledi. Daha erken 65 gibi de müdahale yapabilirdi. Mertens yoruldu. Mertens'in beğenmediğim özelliği bir cepheden girdi. Yine kendini yere bıraktı orada. Bitiremedi. Biraz fazla kolay yere atıyor kendini. İkinci yarılarda, ilk yarılarda sonuna kadar zorluyor ama onu biraz daha hani Mata'yla erken değişebilirdi diyelim. Başka maç notlarıma bakıyorum. Icardi'nin golü zaten bir golcü gol, yani net bir kafa vuruşu. Galatasaray adına çok çok değerli bir galibiyet. İşin psikolojik kısmı, şampiyonluk yolundaki rakipleriniz pazar pazartesi maçlarına çıkacaklar. Siz şimdiden 7 puan farkı cebine koydunuz. Ya kolay kolay ben burada seri bitmez diyorum. Burada hani Antalyaspor ve Nuri Şahin'in biraz oyuncu grubu da işte Haji Wright, Fernando da yoktu. Bu da ekstra oynayanların mücadele etmesine sebep oldu. Ama tabii şu da var. Hafta içi Antalyaspor 120 dakikalık bir Kayseri maçı oynadı. 11'leri kontrol ettim. Bugün 8 oyuncu mesela sahadaymış. O da ister istemez 70 sonrası iki pozisyon var. Birinde sanırım bir serseri top deriz. Sinan Gümüş'ün denemesi. Onun dışı çok da zorlayamadı Galatasaray. Yani biz biraz tabii doğal olarak Taraftarlar daha doğrusu heyecan yaptı diyelim. Nihayetinde Galatasaray kazandı. Haftaya Giresun'un yine eksikleri var. İşte Perez iyi stoperi, o kırmızı gördü zaten. Milli takıma gitmiş yine bir iki yabancısından biri sarı kart cezası, biri milli takıma gidecek ama Giresun son dönemde Galatasaray'a net şekilde ters gelen bir takım. Ben o yüzden haftaya cumartesi kolay bir maç beklemiyorum. Ama tabii bugünkü oyuncu grubu 7-0'lık Başakşehir maçının 11'iydi. Deplasman oyunlarında Barış Alper'le başlayabilirsiniz. Sesli düşünüyorum. Sol bek Dubois ile daha garanti alıp Rashica Barış Alper değişikliği olabilir. Hafta içi artık onu netleştireceğim. Şimdilik transfer süreçleriyle ilgili şunu söyleyelim. Seferovic bugün kadroda değildi. Başakşehir yazılıp çiziliyor. Benim duyduğum bugün de zaten kaybettiler Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın da bir isteği olabilir Seferovic'e. İstanbul'da kalmak istediğini biliyoruz. Galatasaray muhtemelen 1 milyon 200 bin euro sezonun ikinci yarısı ödemesi gereken rakam. Orada bir ücret tamamlayabilir, tazminat gibi. Sol bek Uğur Çiftçi beklemedi, onu göreceğiz ama işte Emre Taşdemir bugün oynadı. Ben hala netim, uzun vadede Kazımcan oynasın diyorum. Giresun da kafilede olmasını, maç kadrosunda olmasını bekliyorum. Onun dışı böyle oyuncu oyuncu gidersem Yusuf Demir söylemiştim, bu sezonu Galatasaray'da tamamlamak istiyor. Üçüncü takım Avrupa'da olmuyor. Süper Lig'de izin var ama Yusuf Türkiye'de Galatasaray dışında bir takıma oynamaya çok sıcak bakmıyor diyelim. Onun dışında çok iyi bir taraftar, tribün, takım bütünleşmesi görüyoruz. İcardi hakikaten bu sevgiden boşuna etkilenmiyor, öyle söyleyelim. Maçtan sonra da işte şimdi yeni boşaldı stat. Olabildiğince Galatasaray taraftarı galibiyetin coşkusunu yaşıyor diyelim. Evet, yani oyuna girenleri çok beğenmedim. Uzun uzadı yani Antalyaspor iyi oynadı bugün, onu da beğendim. Antalyaspor da beğendim. Bazen de rakibin de hakkını vermek gerek. Galatasaray adına zor bir maçtı. Bu tarz maçları kazanmanız uzun vadede çok çok değerli. Şimdilik Aslantepe'de gecenin özeti bu kadar diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan hafta içinde özellikle transferle ilgili bir gelişme olursa yayın yaparım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden iyi pazarlar.